Merhabalar arkadaşlar. Şimdi benim yine çok severek kullandığım ve keyifle size tavsiye edeceğim bir ürün var burada. Bizde endüstriyel ıslak mendiller vardı fakat kolonyalı mendil yoktu. Biz de Eyüp Sabri Tuncer'in kolonyalı mendillerini getirdik. Şimdi bu, bu ürünü iş yerlerinde de kullanıyorlar. İşte bir restoran, bir lokanta tarzı yerde de kullanımını rahatlıkla sağlayabiliriz. Ama bunun şöyle bir özelliği var. Aldınız, attınız, çantanıza, cebinize, herhangi bir yerde rahatlıkla kullanırsınız. Bir de şöyle, ben geçen gün açtım, kullandım, baktığımda şu dikkatimi çektim. Ürünü açıyorsunuz, elinizi siliyorsunuz. Yani böyle hemen kurumuyor. Dokusu çok nemli ve gerçekten kolonyayı da hissediyorsunuz. Ferah, fresh bir dokusu var. Şimdi elimizde limon, Japon kirazı. Bunun da acayip bir şeyi var, fanı var. Çok böyle seven bir kitlesi var. Ananas. Ya bu ananasa da benim bir ayrı düşkünlüğüm var. Çok seviyorum. Denemenizi tavsiye ederim. Bir de Bodrum mandalinası olarak şu an dört tane koku tercihimiz mevcut. M S Ambalaj'dan tedarik edebilirsiniz. Bekliyoruz efendim.